Merhaba, ben Aliye Sibel Tuzcu, ÇİDER Başkanı. Bugünkü bölümde tüp bebek tedavisi süresince yapılan 5 yanlışı konuşacağız. Bu bölüm bir eleştiri değil, bir farkındalık bölümü. Çünkü bazen iyi niyetle en yanlış adımları bile atabiliyoruz. Bilgiyle yürümek en doğrusu. Hadi başlayalım. Birinci yanlış, transferden sonra sürekli yatmak gerekir. En yaygın ve en gereksiz kaygılardan biri bu. Transfer sonrası 10 gün boyunca yatakta kalan arkadaşlarımız bile oldu. Oysa bilimsel olarak biliniyor ki uzun yatmak başarıyı artırmaz. Hatta kan dolaşımını yavaşlatabilir, moral de düşebilir. Kısa süre dinlenmek yeterli. Günlük hayatın içinde olmak çok kıymetli. 2. Evde yapılan testler güvenlidir. Hayır, değildir. Embriyo transferinden sonra 5. gün evde yapılan birçok test var. Ama erken yapılan testler hem yanıltıcıdır hem de moralinizi gereksiz yere bozabilir. HCG testi doğru günde yapılmalı, doktor kontrolünde değerlendirilmelidir. Üçüncü yanlış, ne kadar vitamin alırsam o kadar iyi. Sosyal medyada görülen destek ürünü kullanmak yerine vücutta dengesizlik yaratabilir. Vitamin desteği gerekiyorsa bunu sadece doktor ya da diyetisyen belirlemeli. Çünkü fazla folik asit, fazla D vitamini vücutta ters etkiler yapabilir. Dördüncü yanlış, yalnızca bedensel hazırlık yeterli. Hayır, oysa aynı zamanda bu ruhsal bir yolculuk. Meditasyon yapmak, destek gruplarına katılmak, arkadaşlarına danışmak ya da destek almak çok önemli. Ruhsal destek almaktan sakın çekinmeyin. Beşinci yanlış, tedavim negatif olursa ben suçluyum. Lütfen. Bu bir deneme süreci. Bazen en kaliteli embriyo bile tutunamaz. Bu sizin suçunuz değil. Kendinize karşı yumuşak olun. Bu sürecin kazananı moralini koruyandır. Kendinizi sevmeye devam edin. Bugünkü bölümde 5 yanlışla yüzleştik. Eğer bu söylediklerimden en az bir tanesi size uyuyorsa sakın üzülmeyin. Artık doğru bilgilere sahipsiniz. Kendinize iyi davranın. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni yapın ve bir arkadaşınızla paylaşın. Bilgi paylaşmakla çoğalır. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.